Hey gidi günleri.
Yine de huzurlu yaşadık Allah'ıma bin şükür. O kadar işine, gücüne, Allah.
Şey, gelin almayı ne zaman yaptılar? Yani şey, düğün ne zaman? Baharda mı yapıldı sizin düğün?
Bahardı oğlum. Ben buraya gelince pancar seyrediyorlardı. Haziran 1 bizim düğün günü. Gelin alma günü. Haziran 1. Hiç unutmuyorum.
Ben düğünümü bilmiyorum hangi tarih olduğunu ya. <laughs>
Haziran 1 hiç unutmuyorum. 19 Mayıs'ta Tokat'ta 19 Mayıs bayramındaydık. Yengem götürdüydü beni. İşte eksik elbise dikiliyordu da.
Ha.
Yengem beni o stadın oralarda Tokat olarak ev mev hiçbir şey yok. Ora bomboştu. Ne bir şey spor stadı var ya aşağıda bir.
Ha.
Oralar Tokat'ın ev mev yok. Bomboş oralar. Hep ondan sonra da emmi 50 sene oldu. Tokat bir daha oldu öyle. Oraya yengem beni 19 Mayıs bayramına götürdü. Erikler çağla.
Sen 18 yaşında evlendin değil mi?
He.
18 mi 17 mi?
18.
18 yaşında evlendin. Şimdi kaç yaşındasın anne sen?
İşte 51 doğumluyum. Kaç oluyor? 69 mu oluyormuş? 70 mi?
51. 70'e gelmiş işte. 59.
51 doğumlu. He.
69. 18. Tam 50 sene önce.
O zaman bizim köyden, köyün önünden köyde de yoktu. Bir kamyon geçiyordu Tokat'a çadırlı. Mal gibi doluyordun. Tokat'a gelen öyle.
Ha, onlar mı taşıyorlardı?
Öyle taşıyorlardı.
Her köyün önünde duruyordu.
Hı hı.
Nasıl biniyordu kadınlar ona?
Biniyor. Eskinin kararı güçlüydü, biniyordu. Demek ki bir şey mi vardı merdiven gibi neyse. Kadınlar zaten pek gelmiyordu Tokat'a o zaman.
Ha, erkekler gidiyordu.
Erkekler. He, öyle.
Kaç araba vardı şeyde gelin almada?
Benim iki. Bir büyük otobüs, bir de minibüs.
Köyden direkt buraya mı geldiniz? Mamur'dan doğru Cincife'ye mi geldiniz?
Tabii, Gümenek'ten ağrı.
Bizim köydeki eski eve geldiniz.
He,
Gelin odan üst katta mıydı aşağıda mıydı senin odan?
üst kat yoktu, üst katı ben yaptım gelince. Alt katta iki oda, iki de arkada bir ambar tamı tütün kuruyorduk ya.
Ha.
Biri de ahurdu arkada. Sonra Hocagil de mal bağladıydı arkada bir göze.
Sonra orayı biz Hocagil'e verdiydik. Bizim ahır o tarafa kaydıydı.
He.
Yan tarafa yapıyor.
Şaziyegil'den aldık, orayı yaptık.
Ha.
Evin üstünde ben gelince, geldiğim sene yaptık evin üstünde.
Ha.
Hiçbiriniz yoktunuz.
Baban da gencidi, atlar vardı. Atlar, ben dedim ki şu evin üstünü yapak, ev yeri yok gelene gidene. Oradan o da şey etti, atlar aldı, evin ağacını çekti. Hep ağacını yaylada. Bir hafta da hapis yattıydı. Yaşa çekti diye. Ondan. Çekti ağacı yaptı o sene. Ha burada şeygilde soğan. Rahmetlik Lütfigil'de, Kelilbağ'ın Lütfü'de.
Bura bizim tarla o zaman bu.
Bizim tarla bir şey yok tabii tarla. Burayı soğan etti. Soğanı getirdi evin önüne yığdılar. Kesiyorlar o rahmetlik Gözekseli diye. Gelin diye. Tabii evin üstü yapılıyor ya, dökülüyor. Canın sıkılmıyor mu diye böyle diye. Ben de dedim ki bir pis olmazsa temiz olmuyor ki neye sıkılacak? Üstü yapılıyor illa ki dökülecek dedim. Geldiğim sene işte yaptık orada. Üç göz odayla bir hayat yaptıydık. Tavan altılar genişidi, hatırlıyor musun yukarıda?
Biliyorum o şeyde. O zaman evlerin şeyi hep öyleydi. Koridoru bayağı bir geniş bir şey vardı. Öyle, üst katın.
He. Vardı koridor vardı, muşamba serdiydik.
He. Şeyi ustalar yaptı değil mi şeyi evi?
Tabii ustalar yaptı. Osman Usta vardı ya rahmetli.
O mu yaptı orayı da?
Osman Usta, Karasali. Karasali'yle çalışırdı genelde Osman Usta. Şu tahtalar da Karasali'yle Osman Usta yaptı. İkisi.
Rahmetli Karasali. Allah mekanını cennet etsin. İyi adamdı ya.
Öyle. Mehmet'le hiç görüşüyor musunuz? Ayşe sen topla biz sen topla.
Şey ya yok hiç.
Buraya geliyor geldikçe. Yazın mıydı ne yine geldi. Gelini var, torunu var. Mehmet iyi yani bayağı. Burada olsa porsuk gibi dönüyordu.
Karısı yine kilolu mu öyle?
Kilolu karısı kanser hastası olmuş.
Allah Allah.
Onlar buraya gelmiş, biz Tokat'taydık Hulusi'yle. Telefon ettiler ki böyle böyle misafir geldi gelin diye. Ükbeye yok yemek yemeden yollamam dedi. Çarşıdaydık bir şeyler alıyorduk da. Oraya gidip yemek yiyecektik. Ükbeye de yanımızdaydı. Onları deyince dedim Ükbeye bu başka misafire benzemiyor. Biz bunlarla bir ev gibiydik. Bekliyorlar gidek dedik. Çıktık geldik. Saçı hep dökülmüş karının. Ben görmedim de Dürdane dedi. Ben gelmeden açmış göstermiş. Hiç saçı yokmuş.
Ha.
Kanserden dökülmüş.
Siz bu evi yaptıktan sonra mı abim doğdu?
Burayı mı?
Köyde.
He he. Yaptıktan sonra.
Bir sene sonra mı oldu abim? 2 sene sonra mı?
1,5 sene sonra. Ben geldiğim senenin işte soğan sökme zamanı kuzun, Haziran'da geldim, kuzun sökülüyor soğan Ağustos'un sonunda. O zaman evi yıktık yaptık. Üç göz oda bir hayat.
Şeye nasıl alıştın ya? Çerkez adetlerine, rahmetli neneme falan. Bir de mahalle Çerkez mahallesi hep böyle eskiler vardı orada.
Neren bek?
Naciye nene falan.
He. Vallahi şimdi Allah hepsinden razı olsun. Çok seviyorlardı. Çok tatlı konuşuyorlardı. Hele o İngilizlerin kızlar, hekimlerin kızlar oturmaya gelirlerdi bize. Yani çok kaynaştılardı. Davete götürürlerdi. Hemen alıştık hemen.
Senin yanında Çerkezce konuşuyorlar mıydı?
Konuşuyorlar o zaman. Arada konuşuyorlar tabii.
Şeyde de ben nenemle Osmanköy'üne gidince hep Çerkezce konuşurlardı.
He, konuşuyorlar.
Ben hiç anlamazdım yani.
Şimdi konuşmuyor diye bir şey yok.
Hasan dedem mi vardı Naciye nenenin kocası?
He, vardı. Naciye nene davet etti. Yeni gelinim şimdi gittik. Babam ben. Bir de Halilgil de okuyordu. Halilgil var. Kendisi dışarı çıktı. Bize yemeğe koydu. Yani çekinmesin, utanmasın. Hep gençleri, kızı vardı Müzeyyen Niksar'da. O benden sonra gelin oldu. Ben gelince nişanlıydı. İyicelerdi ya vallahi. Demek ki neyse senin hanım anası Gil geldi. Senin düğünde miydi ne? Anası Gil geldi ya sonradan. O da buradaydı.
Kimin?
Düğünden evvel Suzan geldiydi buraya. Düğün olmadan.
Ha, geldi geldi de.
He. Şimdi anası Gil dışarıdan gelmiş. Hadise geldi dedi ki gelin gelin sana müjde müjde müjdem var dedi. Ne diyorsunuz dedi Suzan da müjdeni vereyim dedi. Vallahi dedi kaynanan gibi bir gelin olmanı istiyor. Başka bir şey istemiyor dedi. Vallahi rahmetlik şey. Hem o kızlarla biz öyle bir kaynaştıydık ki beraber çalışıyorduk ya. Hadiseler, Nesimeler.
Onlar da öyle harcandı gitti onların ömürleri gençliği ya.
İşte evlendiler, geç evlendiler. O da vadede yakınmış.
Hadise da vefat etti mi?
Etti ya. Bir Ramazan'da Hadise etti. Öteki Ramazan mıydı Nesime etti. İkisi çok.